Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar Mitra Fikir Atölyesi güncellemesiyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar Mitra'nın şu an yapmış olduğu en yeni güncellemeyi sizlerle birlikte bir göz atacağız arkadaşlar. Ufak ufak şöyle geçelim. Bakalım bu güncellemede neler gelecek. Bildiğiniz gibi Fikir Atölyesi açılmıştı forum sayfasında. Tabi sizlerin güncelleme ne istiyorsunuz, oyuna hangi yenilikler gelsin, ne gibi özellikler oyuna katılsın. Tabi sizin fikirleriniz alınmıştı arkadaşlar. Bu fikirlerin alınmasıyla birlikte güncellemeler ona göre oyun yöneticileri tarafından incelendi. Sonunda da ortaya bu tür bir güncelleme çıktı. Dilerseniz hemen güncellemeye bir bakalım. İlk olarak arkadaşlar Job Guild Penaltı, yani Guild Job sıfırlamaları sizlerle. Oyunda genel ticaret piyasa dengesini oranla oldukça düşük bir fiyata satış olan ve bu nedenle çok fazla sıklıkla kullanılarak oyun içi TF Hunter dengesini daimi olarak bozulmasına neden olan Job ceza silme scroll'u fiyatı değiştirilmiş arkadaşlar. 2B olarak belirlenmiş fiyatı. Aynı zamanda item mount üzerinden satışı devam ediyor. Yani 2B'den alacaksınız artık 200M yerine. Not: bu güncelleme konusunda ilanından sonra oluşabilecek stok. Yani arkadaşlar bunu stoklarsanız trade, exchange ile stallardan satılması kapatılacak. Yani en azından kendinize bir stok yapmış olursunuz en fazla. Hiçbir şekilde satışı trader olmayacak. Oyunda arkadaşlar ikinci gelecek güncelleme XP CP rate oranları değişikliği. Bu sayede arkadaşlar dediğimiz olduğunuz gibi hani ilk başlarda level kasmak çok zordu. Hani level olarak 2x'ti. Tabi bunun biraz daha arttırılması güzel bir şey olmuş. Lakin bu Honor Rank kasımının önüne geçebilmek adına aynı zorlukta devam edebilecek olan rateler 40 levelden sonra 6x olarak belirlenmiş ki bu da çok yüksek diyebiliriz. <laughs> Özellikle Mitra'nın XP rateleriyle kıyasladığımızda. İkinci olarak arkadaşlar IP limit 4 olarak belirlenmiş. Yalnız bu 3 olarak değiştirildi. Burada 4 yazıyor ama sanırım burasını güncellemediler. Bu 3 olarak devam edecek. Fortress var arkadaşlar. Maalesef Bandit Kalesi'ni kaybettik. Komple kaybettik. Kaleyi güncellemeden sonra tamamen kapatıyor ve müzeye dönüştürüyoruz demişler. Gitti güzelim Bandit Kalesi de.
Medusa arkadaşlar, bir sonraki güncelleme Medusa heyecanını katacak bu yenilikle Medusa macerası Silver Coin ve Gold Coin eklenmiş arkadaşlar. Spawn öncesinde spawn olan uniklerden Silver Coin düşerken Medusa şansınıza göre Gold Coin düşebilecek en çok istek alan değişikliklerden birisi olan bu ödül sistemiyle artık Medusa macerası oldukça değerli olacak gibi görünüyormuş. Canı da arkadaşlar belli bir oranda azaltılmış. Günde 3 defa spawn olarak belirlenmiş. 12'de 18 ve gece 12'de Medusa aktif olacak. Demon Sayı'dan özellikle bazı tek başına Demon'un mücadelesinde zorluk. Demon'un saldırı gücü belirli bir oranda azalttık. Yani Demon Uni'nin de hem saldırısı hem de HP'si biraz daha azalmış gözüküyor bu güncellemeyle birlikte. Dress listesi, hani dress çok mu önemli? Yani aslında birçok görüntüyü seven arkadaşlar için dress evet önemli ama çok da etkili olmayacak. Arkadaşlar taktiksel açıdan S-Grade Devil. O da kaldırılmış durumda arkadaşlar. Yani oyuna S-Grade Devil gelmeyecek. Onu da sanırım güncelleme ile birlikte değiştirirler. Yani en son iptal olduğu GM'ler tarafından söylenmişti. Yani S-Grade Devil olmayacak. Yani en azından benim bildiğim kadarıyla hem S-Grade Devil hem de IP limit 3 olarak kaldı. Yani S-Grade olmayacak. IP limit 4'ten de 3'e indirgenmiş durumda. Yeni Unique geliyor arkadaşlar. Kargadan ve Cloud. Bu bayağı bir kesmiştik bunu da. Bu da çok gayet güzel bir oyun. Yani Unique Semerkant ve Jangan bölgelerinde spawn olacakmış. Aynı zamanda kendisini kesen oyuncuya birçok sürpriz ödül içinde barındıran Nova Box, Nova kutusu. New Items'e gelelim artık. Daha önce ilan edilen Mitra'da periyotlar halinde güncelleyeceğimizi bildirdiğimiz ödüllü görev listesinde değişiklik yapılarak yeni ve oldukça keyif ve bol ödüllü yeni görevler eklenmiş. Bu görevlere bir bakalım. Başlamadan önce belirtmekte fayda var. Bu görevleri 105 level ve üzeri seviyedeki oyuncular alabilirmiş. Gerçi 40 levelden sonra artık kasması biraz daha baya baya bir kolay olacak. Yine aynı şekilde Hotan'da bulunan joysro Quest NPC. Yani bizim daha önceden görevlerini, bu rezerve görevlerini aldığımız NPC'den bu görevleri alıyorsunuz. Tarihin gücü görevleri ilk olarak Hotan'da bulunan joysro Quest NPC'si ile konuşarak Tarihin gücü görevi serisinin ilk görevi olan son savaşı alabilirsiniz. Görevlerde tarihimize yön veren çeşitli olaylardan ilham alınmıştır.
Birinci görev Joyce Job Temple'de Priest of Terra moblarını kestiğiniz düşecek olan 1071 adet görevi toplayarak görevi tamamlayabilir, ödülleri kazanabilir, bir üst seviye görevi yükselmeye kazanabilirsiniz. Yani ilk görevi Job Temple'de Job kıyafeti giyerek hemen girişte bulunan mobları keserek başlıyoruz. İkinci görev Job Temple'de yine Blood Keeper. Güzel. Job Temple. Anladığım kadarıyla bu görevlerin hepsi Job Temple'de geçiyor. Evet. Bayağı <laughs> hepsi geçmiş. Nova Box'lar arkadaşlar bu arada içinden Nova item alabildiğiniz ki birazdan da güncellemede onları da göreceğiz. İlk 6 görevi başarıyla tamamlayan sabırlı oyuncularımız için büyük ödül niteliğinde bir kapanış ile tarihin gücü görevleri bu görev ile son buluyor. Alexandra şehrinde yer alan Senmute isimli NPC bu görevi tamamlayabilir, büyük ödülü almaya kazanabilirsiniz demiş. Ve büyük ödülde premium yapılır abi. <laughs> Premium için bu görev yapılır. Ondan sonra arkadaşlar bir diğer görev, takım ruhu görevine geliyoruz. 100 level ve tüm üzeri oyuncuların alabileceği ve iki defa tekrarlanabilen bu görevler yapmanız gerekenler diyor. Evil Book 1907, 1903, 1905 adet ağırlamak, 5 milyon XP, 50K SP, 1 adet Lucky Nova Box. Burada da arkadaşlar yine Quest Item isimli eşya toplamak. Mahamura Beach bölgesinde yer alan Tennen moblarından düşecek olan Joysro Quest Item isimli eşyaları toplamakmış arkadaşlar. Tennenler neydi onlar? Büyük ihtimal o 105 elektrik atan moblardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Diğer görev arkadaşlar 100 level üzeri tüm oyuncuların alabileceği ve iki defa tekrarlanabilen bu görevi grubunda yapmanız gerekenler. Bunlar da arkadaşlar 104'lerin orada Echo Valley'de bulunan Dark Sandman, Camel Spider, Dark Keeper. Yani 104 ve üzeri moblarda bunları da kesiyorsunuz. Lucky Nova Box A grade. Yani ödülleri de güzel. Bence büyük ihtimal güncelleme bittikten sonra birçok kişi bu görevleri yapmaya başlayacaktır. Nova Box arkadaşlar, oyunda farklı bir ve bir o kadar da cezbedici yeni bir ödül entegre edildi. Nova Box isimlerini verdiğimiz 3 farklı grade'de verilecek olan Nova Box'lar A, B ve C grade olup A grade Nova Box içerisinden %30, B grade Nova Box içerisinden %20 ve C grade Nova Box içerisinden %10 oranında Power haricindeki, bunun altını çizelim, 11 degree tüm Nova'lar çıkacak olup Nova Box'lar başta ödüllü görevler olmak üzere çeşitli oyun etkinliklerine de verebileceklermiş. Nova Box'ları Event Soak'tan bozdurabilirsiniz. Aynı zamanda Nova Box'larınızı bozdurduğunuzda içlerinden Nova item düşmemesi durumunda birçok Silk item Soak tarafından teselli amaçlı sizlere hediye edilecek. Yani Nova düşmese bile Nova kadar değerli itemler elde edeceksiniz. CTF arkadaşlar bizim Silk Road'ın olmazsa olmazı bir sistem ki zamanında da çok kez girmiştik. Kısaca bunun da yapılan değişikliğe bir bakalım. Artık CDF yani CTF sisteminde alacağınız Ice Topi'leri aşağıda belirtilen miktarda toplayarak Event Soak ile takas edebiliyormuşuz. Güzel. 50 adete 11 tane rezerve, 75'e 5 adet global, 100 taneye 1 adet Immortal, diğer bir 100 adete Devil Action, 150 adete 200, 250. Yani arkadaşlar özetle CTF sistemine de artık birçok oyuncunun katılacağını buradan söyleyebilir miyiz? Özellikle 50 tane topla 11 tane rezerv al. Şu an rezervelerin de 25 M olduğunu düşünürsek yani sürekli CTF'de 50 tane vesaire toplayarak da hani güzel bir para kapısı açılmış oldu. Yukarıda belirtilen tüm bu güncellemeler ve kalemleri Mitra Fikir Atölyesi'nde siz değerli oyuncularımızın bizlere beyan etmiş olduğu fikirlerden esinlenerek planlanmıştır. Arkadaşlar güncelleme yani bugün saat 8'de geliyor ve 4 saat sürecek arkadaşlar. Oyun gece 12, belki biraz ileriye alınırsa gece 1'de açılmış olacak. Şöyle bütün güncellemeleri arkadaşlar bu şekildeydi. Güzel olmuş mu? Tabii ki istenilen farklılıklara göre gayet güzel olmuş durumda. Hem siz yeni başlayan oyuncular için de XP rateler, yani burada Medusa'ya çok gidilecek. Kısaca bir görüş sağlamak gerekirse Medusa'ya çok fazla gidileceğini düşünüyorum. Özellikle Unique'lerde Karkadan içerisinden ne çıkacak? Nova Box hediyesi 2 adet, aynı zamanda kendisinin bir sürpriz ödüllü, yani Nova Box. Yani bu özellikle Karkadan ve Kulut'u parti kurup keseceklerdir. HP'si ne kadar olacak, ne kadar sağlam vuracak orasını bilemem ama yine bunu da çok kişi bekleyeceğini düşünebilirim. Görevler arkadaşlar özellikle çok iyi. Yani hiçbir şekilde kötü bir ödül vermiyor. Nova Box, C Grade, Sabukan, Immortal. Diğer bir görevlerde arkadaşlar ikişer defa alınıyor. Ama yine onlar da gayet iyi ödüller veriyor diyebilirim. Buradan da zaten A ve B grade'den ve C grade'den, A grade'den ne kadar? %30. Yani şundan %30 buradan. %30, %30, %30 bayağı bir iyi yani, güzel novalar düşüreceklerdir. Kaç görevin 100 müydü? 100 veya 105 üstü olanlar bu görevi alacaklardır. Bir diğeri arkadaşlar Capture the Flag. Kırmızı ve mavi olarak artık zaten hepinizin bildiği, bizim olmazsa olmaz girdiğimiz efsane yerlerden birisi. Onların ödülleri de arkadaşlar çok değiştirilmiş. Yani artık ben CTF'ye bile gidileceğini düşünüyorum. XP rate'nin artmasıyla birlikte arkadaşlar tabii ki yeni başlayacak oyuncular için de çok iyi olacak. IP limitin yine 3 olması, aslında orada 4 yazıyor ama 3'e düşürülmüş durumda. IP limit 3, 40 levele kadar yine zorlanıyorsunuz ama 40 levele kasmak şu anki XP ratesiyle yine o kadar da sizi zorlamayacak. Bildiğiniz gibi 30 taneye yakın 150'lik ticket veriyor. İlk başladığınızda, çarı ilk açtığınızda onların 10 tanesini veya hepsini bile bassanız çatır çatır hani bir anda yükselirsiniz. 40 levele kasmak o kadar da zor değil. En fazla bir 3 saat kadar mı sürer veya 4 saat. Yani en fazla 3-4 saat içinde 40 olduktan sonra zaten ondan sonra 6x olacak XP rate ve çok daha hızlı level alırsınız. Yani genel bir güncelleme olarak bayağı bir güzel güncelleme diyebiliriz.
İlerleyen zamanlarda yine tabii ki güncellemeler gelecektir arkadaşlar ama şu anki güncelleme en azından hani oyunculara bir amaç daha vermiş oldu. Özellikle bu iki uniğin birden çok kovalanacağını düşünüyorum. Cloud ve Karkadan'ın. Çünkü aynı zamanda oyuncuya birçok sürpriz ve ödüllü Nova Box. Yani bunu kesen arkadaş Nova Box alırsa A grade, B grade veya C grade büyük ihtimal Nova düşecek. Sürekli bunu kovalarsan da hani bu kutulardan en kötü işine yaramayan bir Nova olsa bile satabilirsin. Hani onun da bir güzelliği var. Bu uniğin çok rağbet göreceğini düşünüyorum. Özellikle görevler de ödül olarak bayağı iyi. Son savaş görevinde verilen o görevde neredeydi? Şu ileride. Bu görev arkadaşlar egemenlik. Bu 6-7 görevi de bitiren arkadaşlar premium sahibi olacak. Sanırım bu bir defa mı alınıyor? Orasını tam bilmiyorum. O güncelleme notlarında yazmamış. Bir defa mı alınıyor? Orasını bilmiyorum ama sanırım bir defa alınıyordur. 105 level ve üzeri oyuncular alabilecekmiş bu görevi. Ki yapması da o kadar çok zamanınızı almayacaktır. Ödül olarak premium varsa işin ucunda. Özellikle yeni başlayacak oyuncularda hani lazım olacaktır. Güncelleme detayları arkadaşlar bu şekilde. Şöyle yavaş yavaş bir daha geçelim. Bakalım, bekliyoruz güncellemeden sonra nasıl yeni özellikler entegre olmuş. Onlara da hep birlikte bir göz atacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Bakalım güncellemeyi bekliyoruz arkadaşlar. Gece 12'de veya biraz sarkarsa gece 12.30-1'e doğru güncelleme tamamen entegre edilmiş olacak. O zaman bu görevlere, 12'lere, yeni Medusa sistemine daha detaylı bakmış olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.